Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sıfat, diğer bir adıyla ön ad konusunu işleyeceğiz. Sıfatlar arkadaşlar isimlerden önce gelerek ismi niteler ya da belirtirler. Sıfatı bulduğumuzda biz aynı zamanda sıfat tamlamasını da bulmuş oluyoruz. Lütfen bunu unutmayın. Ve yine sıfatlar kendi aralarında iki grupta incelenirler. Niteleme sıfatları ve belirtme sıfatları. Niteleme sıfatları ismin rengini, durumunu, biçimini bildirirler arkadaşlar ve isme sorulan hangi, nasıl sorularına cevap verirler. Yuvarlak masa mutfağa pek yakışmadı örneğini incelediğimizde ben bütün sorularımı sıfatı bulmak için isme soruyorum. Hangi masa? Yuvarlak masa. Sorumun karşılığını aldım. Biçimini bildirdi anlamsal olarak bana niteleme sıfatını verdi. Temiz evde yaşamak bambaşka güzel örneğine baktığımızda ev isim, sıfat dediğim şey isimden önce geliyordu değil mi? Hangi ev diye sorduğumda bana neyi verdi? Temiz ev sıfatı, yani niteleme sıfatını verdi ve evin durumunu bildirdi arkadaşlar anlamsal olarak. Belirtme sıfatları dediğimiz şey kendi arasında 4 grupta incelenir. Sayı sıfatı, belgisiz sıfat, işaret sıfatı ki diğer adıyla gösterme sıfatı ve soru sıfatıdır. Peki niteleme sıfatları ve belirtme sıfatlarından soru sizlere nasıl gelir? Aşağıdaki cümlelerin hangisinde hem niteleme hem de belirtme sıfatı birlikte kullanılmıştır diye verir. Siz artık arkadaşlar niteleme sıfatının hangi soruları yönelterek bulduğumuzu biliyorsunuz. Belirtme sıfatı deyince bunu sanki bambaşka bir şey gibi düşünüyorsunuz ama bambaşka bir şey değil. Belirtme sıfatını sorduğunda arkadaşlar aslında cümlede sayı sıfatı olabilir, belgisiz sıfat olabilir, gösterme diğer adıyla işaret sıfatı olabilir veya soru sıfatı olabilir. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Devam edelim belirtme sıfatlarından sayı sıfatımızla. Sayı sıfatları isimlerden önce gelerek isimlerin sayısal özelliklerini bildiriyor ve kendi aralarında 5 grupta inceleniyor arkadaşlar. Farklı tarzda soru tipleri var. Onları sorarak sonuca ulaşıyoruz. 3 öğrenci bahçede tartışıyorlardı cümlesine baktığımızda soralım sorumuzu, uygun olan sorumuzu. Kaç öğrenci? Yine neye sordum? İsme sordum. 3 öğrenci cevabını verdi. İsme sorduğum kaç sorusu bana asıl sayı sıfatını verdi. Üçüncü öğrenci yarışı tamamlamadan bıraktı dediğimde kaçıncı öğrenci, uygun olan soruyu isme sordum. Üçüncü öğrenci bana sıra sayı sıfatını verdi. <clears throat> Pardon. Öğretmen her sınıftan üçer öğrenci seçti dediğimde yine isme uygun olan soruyu sordum. Kaçar öğrenci? Üçer öğrenci. İsme sorduğum kaçar sorusu bana üleştirme sayı sıfatını verdi.
Bu işte %20 kar var. Yarım kilo elma yeter. Çeyrek ekmek kokoreç yedi cümlelerine baktığımızda %20, yarım, çeyrek sözcükleri isimleri kesirli olarak ifade ettiği için ben bunlara kesir sayı sıfatı dedim. İkizkenar, üçüz kedi yavruları, dördüz çocuklar topluluk sayı sıfatını bildirdi arkadaşlar bana. Çünkü topluluk sayı sıfatları adın gösterdiği varlık ve nesneler arasında bir yakınlık, birliktelik ve topluluk bulunduğunu gösteren sıfatlardı. Asıl sayılara arkadaşlar ız, uz ekinin getirilmesiyle kurulurdu. İkiz, üçüz, dördüz gibi. Ve o sayıya anlamsal olarak topluluk anlamı kazandırır. Dolayısıyla topluluk sayı sıfatı adını alır. O zaman sayı sıfatları toparlayalım kendi arasında. Asıl sayı sıfatı, sıra sayı sıfatı, üleştirme sayı sıfatı, kesir sayı sıfatı ve topluluk sayı sıfatı olmak üzere 5 grupta inceleniyorlarmış. Belgisiz sıfatla devam edelim. Belgisiz sıfat dediğim şey adı üstünde. Sayı bakımından kesin olmayan, belli olmayan sıfatlardır. Yine isimlerden önce gelir ve ismi nitelerler arkadaşlar. Birkaç kişi bana adres sordu dediğimde kaç kişi olduğu belli değil. Birkaç. Kimi insanları pek sevmiyorum derken hangi insanlar? Kimi insanlar ama sayı bakımından belli mi? Kesinlik var mı? Yok. Bazı insanlar hayatımdan hiç çıkmadı dediğimde yine bazı insanlar arkadaşlar burada bana sayı bakımından kesinlik vermediği için belgisiz sıfatı ifade ediyor. Dikkat etmeniz gereken birkaç önemli uyarım var. Onlara değinelim. Yolda yürürken sormuşlar bir bilgeye diye karşınıza bir cümle çıksın. Altını çizsinler. Bir numaralı sözcüğe iki nolu sözcük olarak bir önerme yazsınlar. İki nolu sözcük sayı sıfatıdır desinler. Doğru mu? Bakalım. Siz şöyle bakarsanız bunu sayı sıfatı olarak kabul edebilirsiniz. <coughs> Pardon. Bilge isim hocam. İsme sorarım hocam. Kaç bilgeye? Bir bilgeye. Bana neyi verdi? Sayı sıfatını verdi. Hayır arkadaşım, buradaki sayı anlamındaki bir değil. Buradaki bir herhangi anlamına geldiği için belgisiz sıfat olarak kabul edilir. Lütfen bir tek altı çizili noktaya değinmeyin arkadaşlar. Cümlenin tamamıyla anlamlandırın altı çizili kısmı. Yoksa yanlışa düşersiniz. ÖSYM bir sözcüğünden de sizi çok vurur. O yüzden lütfen dikkat ediniz. İkinci önemli nokta ise ilk masayı bize ayır cümlesi karşınıza çıktı. İlk sözcüğünün altını çizdi. Sizce buradaki ilk sözcüğü sayı sıfatı mıdır yoksa belgisiz sıfat mıdır?
Buradaki ilk sözcüğü arkadaşlar sayı sıfatıdır. Çünkü ilk dediğimiz şey daima birincidir. Dolayısıyla belgisizlik içermez, sıra sayı sıfatı içerir. Dikkat edin lütfen. Diğer bir dikkat etmemiz gereken nokta da şudur. Son masayı bize ayır ifadesi karşınıza çıktı ve son sözcüğün altını çizdiler. Buradaki son belgisiz sıfat mıdır yoksa sayı sıfatı mıdır? İkisi de olabilir arkadaşlar. Parçadaki anlamına göre değişir. Parçada sayı verilmişse ve bunun üzerine son masa ifadesi kullanılmışsa buradaki son sayı sıfatıdır. Fakat parçada sayı verilmemişse buradaki son belgisiz sıfat olarak kabul edilir. Lütfen dikkat ediniz bir, ilk, son sözcüklerine. İşaret sıfatıyla devam edelim arkadaşlar. İşaret sıfatının diğer bir adı da gösterme sıfatıydı. İsimden önce gelerek ismi işaret yoluyla belirtirdi. Sadece bu, şu, o sözcükleriyle değil, buradaki, şuradaki, öte, beri, geri, oradaki sözcükleriyle de oluşturulabilir işaret sıfatları. Örneklerimizi inceleyelim. Böyle bir araba istiyorum cümlesine baktığımda araba isim. Ben isme soruyordum sıfatı bulmak için. Nasıl araba? İşaret yoluyla niteliyorum ismi. Böyle bir araba dedim. İsmi işaret ettiğim için arkadaşlar buradaki böyle sözcüğü işaret diğer adıyla gösterme sıfatı olarak kabul edilir. Peki size yine muhteşem bir soru. Buradaki bir nedir? Belgisiz sıfat mıdır yoksa sayı sıfatı mıdır? Böyle bir araba derken arkadaşlar buradaki bir buna benzeyen, bunun gibi anlamında olduğu için sayı sıfatı değil, belgisiz sıfat olarak kabul edilir. Peki burada isim birden fazla ve farklı türde sıfat almıştır desem doğru kabul eder miyim? Ederim. İsim birden fazla ve farklı türde sıfat almıştır. Türden kastım biri işaret sıfatı iken diğeri belgisiz sıfattır. Birden fazla da sıfat almıştır isim. Soru sıfatıyla devam edelim konumuza. Soru sıfatı arkadaşlar, soruyu gördüğümüzde sorulan soruya çok değil iki kelimelik cevap veriyoruz. <clears throat> Ve verdiğimiz cevabı çözümlüyoruz. Çözümlediğimiz cevap arkadaşlar, <clears throat> pardon, sıfatı veriyorsa bize sorulan soru soru sıfatıdır. Hangi kitabı istersiniz cümlesi karşımıza çıktığında cevap veriyorum iki kelimelik. O kitabı diyorum. Sonra verdiğim cevabı çözümlüyorum. Kitap isim.
Soruyorum isme, hangi kitap? O kitap. İsme sorduğum hangi sorusu bana neyi veriyordu? Sıfatı. O zaman çözümlediğim cevap sıfatsa sorulan soru soru sıfatıdır. Kaç zaman oldu görmeyeli dediğimde 5 yıl cevabını verdim. Yine iki kelimelik bir cevap verdim. Verdiğim cevabı çözümledim. Yıl isim. Soruyorum uygun olan soruyu. <clears throat> Kaç yıl? 5 yıl. Dolayısıyla yine bana burada 5 sözcüğü sıfatı verdi. Çözümlediğim cevap sıfatsa sorulan soru soru sıfatı oldu. Aynı şeyi zarflarda da zaten size anlatmıştım. Bol bol soru çözerek pekiştirebilirsiniz arkadaşlar. Adlaşmış sıfat diye bir konumuz var. Ona geldiğimizde niteleme sıfatları çekim eki alarak veya almadan niteledikleri ismin yerine geçecek şekilde kullanılır. Bu sözcüklere arkadaşlar adlaşmış sıfat adı verilir. Örneklerde daha iyi anlayacaksınız. Birkaç tane önemli noktam var. Lütfen bunları iyi dinleyin. Niteleme sıfatları adlaşmış sıfata dönüşürken belirtme sıfatları adlaşmış sıfata dönüşmüyor arkadaşlar. Unutmayın. Zaten tanımını yaparken de niteleme sıfatlarının çekim eki alarak oluşmasından bahsetmiştim. Sıfat olan her yerde sıfat tamlaması vardır demiştik. Sadece adlaşmış sıfatlarda sıfat tamlaması yoktur arkadaşlar. Çünkü adlaşmış sıfatlarda isim yoktur. Yalnızca sıfat bulunur. Örneklerimizle devam edelim. Uçağa binen yolcular heyecanlıydı dediğimde normal sıfatımızı bulalım burada. Yolcular isim, isme soruyorum. Hangi yolcular? Uçağa binen. Bana sıfatı verdi. Adlaşmış sıfat olması için arkadaşlar ismin ortadan kalkması lazım ve niteleme sıfatı dediğim yerin çekim eki alarak, uygun çekim ekini alarak ismi karşılaması lazım anlamsal olarak. İsim ortadan kalkacaksa ben bu cümleyi aynı şekilde anlamlandıracaksam nasıl yaparım adlaşmış sıfatını? Uçağa binen yolcular değil, uçağa binenler derim. Ve buradaki binenler sözcüğü yolcular sözcüğünü nitelerken çekim eki alarak, lerler burada çekim eki, hem yolcu adının yerine geçmiş hem de nitelik bildirerek adlaşmış sıfatı olmuştur. Mavi rengi seviyorum. Şimdi tekrar sıfatımızı bulalım. Renk isim sordum. Hangi renk? Mavi renk. Bana niteleme sıfatını verdi. Niteleme sıfatı öyle bir çekim eki alacak ki renk sözcüğünü yani ismi kastedecek anlamsal olarak. İsmi ortadan kaldırdım. Nasıl devam ettiririm bu cümleyi? Maviyi seviyorum şeklinde.
Çok okuyan çok bilir cümlesine baktığımızda çok okuyandan kastım ne olabilir? Burada adlaşmış sıfat var mı? Çok okuyan insan ya da kişi çok bilir diyebilirim. Dolayısıyla niteleme sıfatına gelen çekim eki neyi kastetmiştir? Arkadaşlar ismi kastetmiştir. Dolayısıyla adlaşmış sıfat adını verir. Rüzgar eken fırtına biçer. Yine burada adlaşmış sıfat mevcuttur. Rüzgar ekenden kastı, rüzgar eken insan olabilir, rüzgar eken <clears throat> kişi olabilir. Dolayısıyla adlaşmış sıfat oluşturmuştur. Bunlara lütfen dikkat edelim. Ve adlaşmış sıfatlarda ne yoktur dedim? Sıfat tamlaması yoktur. Bakın adlaşmış sıfat olmamış hali uçağa binen yolcular dedim. Sıfatı buldum. Hem sıfat hem isim olduğu için sıfat tamlaması vardır dedim. Mavi rengi seviyorum derken yine aynı şekilde hangi renk? Mavi renk sıfatı buldum. Hem sıfat hem isim olduğu için sıfat tamlaması vardır dedim. Ama buraya geldim adlaşmış sıfat yaptığım yerlere. Uçağa binenler maviyi seviyorum dedim. Şimdi uçağa binenler derken sadece sıfat var burada. Maviyi seviyorum dediği için de isim bulunmadığı için her ikisinde de burada sıfat tamlaması oluşturmuyor arkadaşlar. Lütfen dikkat edelim. Şimdi vereceğim birkaç tane not var. Bunlara da dikkat edelim. Eğer bir cümlede unvan ve lakap ismi belirtir haldeyse o cümlede unvan sıfatı var demektir. Ayrıca unvan sıfatları isimden önce gelebileceği gibi isimden sonra da gelebilir. Bakalım Mustafa Kemal Paşa dediğimde isimden sonra gelmiş. Doktor Mehmet dediğimde isimden önce gelmiş. Peki hocam unvan sıfatları hem isimden önce hem de isimden sonra gelebilir mi aynı yargı içerisinde? Gelebilir arkadaşım. Öğretmen Ayşe Hanım dediğimde isimden hem önce gelmiş hem de sonra gelmiş. Makinist Ahmet Usta dediğimde isimden önce gelmiş, isimden sonra gelmiş. Burada dikkat etmeniz gereken bir başka nokta ise ünvan değil, unvan arkadaşlar. Yazarken de söylerken de lütfen dikkat edelim. Diğer bir notumuz sıfatlarda küçültme. Sıfatlara c, cik, ceyiz, cağız, ımtırak, imsi küçültme ekleri getirilerek yapılır. Küçültme eklerimizi tanıyoruz. Lütfen unutmayalım bunları. Minicik elleriyle kapıyı açtı örneğine baktığımda yine normal sıfatı buluyorum burada da. İsme soruyorum. Nasıl elleriyle? Minicik elleriyle. Cık cik küçültme ekim arkadaşlar. Sözcüğe eklendiğinde sıfatı veriyorsa küçültme sıfatı kabul ettim. Peki bu niteleme sıfatı nasıl olurdu? Sözcüğe eklenen küçültme ekini çıkarırdım. Minik elleriyle kapıyı açtı dediğimde bana nasıl elleriyle, minik elleriyle niteleme sıfatını verirdi.
Mavimtırak elbise çok yakışmıştı. Mavimsi kazak sökülmüş dediğimde yine arkadaşlar ımtırak ve imsi küçültme ekleri sözcüğe eklendi. Bana küçültme sıfatını verdi. Yaşlıca adam evine gidiyordu dediğimde hangi adam? Yaşlıca adam. Bakın yine buradaki CC küçültme eki sözcüğe eklenmiş. Dolayısıyla küçültme sıfatını verdi. Bunu niteleme yapsaydık nasıl olurdu? Yaşlı adam evine gidiyordu olurdu. Orada da bana niteleme sıfatını verirdi. Diğer bir notumuza baktığımızda sıfat olan kelimenin ilk sesli harfinden sonra PRSM pekiştirme harflerinden birisi getirilerek arkadaşlar pekiştirme sıfatları oluşturulur. PRSM pekiştirme harflerini hatta biz bir sebze ismiyle kodlayıp pırasam demiştik. Unutmayın lütfen. Tertemiz ev çok güzel görünüyordu dediğimde yine normal sıfatı bulur gibi soruyorum. Nasıl ev? Tertemiz ev. Sözcüğe pekiştirme harflerinden birisi yani R harfi eklenmiş. Dolayısıyla pekiştirme sıfatını meydana getirmiş. Bu kadar basit. Dikkat etmemiz gereken bir nokta daha var. Mi'yi biliyorsunuz biz soru edatı olarak biliyoruz. Peki bunun başka bir işlevi var mı? Var. Soru edatı olan mi pekiştirme görevinde kullanılabilir arkadaşlar. Temiz mi temiz bir evdi dediğimde yine sorumu sordum. Nasıl evdi? Neye sordum? İsme sordum. Temiz mi temiz. Buradaki mi soru edatı bana neyi verdi? Pekiştirme anlamını verdi. Dolayısıyla nasıl sorusunu da karşıladığı için pekiştirme sıfatının içerisinde yer aldı. Diğer bir notumuza bakalım. İkilemeler sıfat görevinde kullanılabilir dedim. Aynı sözcüklerin tekrarıyla oluşan ikilemeler vardı. Farklı türdeki ikilemeler vardı. Bunları anlatmıştım zaten okulda. Mavi mavi gözleriyle bana bakıyor cümlesine baktığımda yine isme soruyorum. Nasıl gözleriyle? Mavi mavi gözleriyle. Sıfatı verdi mi buradaki ikileme? O zaman ikileme sıfat görevinde kullanılabilir. Karşınıza bir soru geldi arkadaşlar. Aşağıdaki parçada altı çizili sıfatların hangisi yapısı bakımından farklıdır dedi. Şimdi yapı deyince neye bakıyordum ben? Basit mi, türemiş mi, birleşik mi? Tür deyince neye bakıyordum? Sıfat mı, isim mi, fiil mi, zarf mı, zamir mi gibi. Değil mi? Bunlara lütfen dikkat edin yapı bakımından neye bakacağımıza. Yanık türkülerle sönük bir mum gibi yüreğim, birkaç insan ve bir kulübe yeter bana cümlesinde altını çizmişiz sözcüklerin. Bunların hepsi arkadaşlar baktığınızda sıfat, isme sorulan sorulara cevap veriyor. Bize Türünü değil yapısını soruyor. Neye bakacağız? Sönmekten sönük türemiş, yanmaktan yanık türemiş, fiilken isme dönüşmüşler, tür değiştirmişler. İki tane bir sözcüğü basittir arkadaşlar burada. Birkaç sözcüğüne baktığımda bir ile kaç sözcüğünün birleşmesinden birleşik sözcük meydana gelmiştir. Dolayısıyla yapısı bakımından diğerlerinden farklı olan sözcüğümüz 4 numaralı sözcüğümüzdür. Lütfen unutmayalım, dikkat edelim. Sıfatlar konusunu bitirdik arkadaşlar. Lütfen bol bol sorularınızı çözün bu konuyla ilgili. Tekrarlarınızı yapın. Videoyu dinlerken arkadaşlar lütfen not alarak dinleyin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Başarılar diliyorum. Sevgiyle kalın.